Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle Yavrumun Elifbası isimli eserimizden Osmanlıca temel derslerine devam edeceğiz. Daha önceki derslerimizde de söylemiş olduğum gibi Yavrumun Elifbası isimli eser harf temelli, yani harfleri öğreterek ilerlememizi sağlayan bir kitaptı değerli arkadaşlar. Bu dersimizde ise, bu dersimizin birinci kısmında ise bize peltek Z harfini, yani zel harfini öğretecek. Daha önce çeşitli derslerimizde söylemiş olduğum gibi zel harfi Türkçe kelimelerde yer almayan harflerdendir. Eğer bir kelimede zel harfi varsa bileceğiz ki bu kelime Türkçe bir kelime değildir. Şimdi dersimize geçelim. Burada mektebin zevki yazıyor arkadaşlar. Zevk, zevki. Yine zeki, zihni, zekayı. Bunların her üçü de isim. Zeki, zihni, zekayı. Gerçi zeki sıfat olarak da kullanılmaktadır. <clears throat> Yine zahire. Şurası zem olacak ama nokta çıkmamış. Zem, zem etmek, zem etmek, kötülemek olmuş oluyor. Yine ezan, izin, mezun. Yukarıda okumuştuk bunu. Zevk ve lezzet kelimeleri peltek Z ile yazılmış olan kelimelere örnektir. Şimdi bu kelimelerin bazılarını ya da yeni kelimeleri cümleler içerisinde de görelim. Bak burada sıfat olarak kullanmış. Zeki çocuklar derslerine çalışırlar. Tembel çocuklar çalışmaktan ne zevk duyar ne de lezzet diye burada peltek Z ile alakalı zeki, yine zevk ve lezzet kelimelerini yukarıda zaten bunlar geçmişti. Bunlar örnek olarak vermiş. Devam ediyor. Zeki Efendi, bak burada da isim olarak almış. Zeki Efendi bu hafta izinsiz kaldı. İzinsiz kaldı arkadaşlar. Osmanlı mekteplerinde kullanılan cezalardan bir tanesi de izinsizlik cezasıymış. Cezası. Özellikle bu yatılı talebelerine hafta sonlarında evlerine göndermeme cezasına izinsiz deniyor. Burada da onu hatırlatıyor. Zeki Efendi bu hafta izinsiz kaldı.
Zekai mektep müdürüne izin tezkeresi getirdi. İşte izin belgesi olmuş oluyor yine. Zihni bugün mezun gidecekti. Gitti mi? Mezun da arkadaşlar izinli anlamında. Yani bizim günümüzdeki okulu bitirme anlamında değil. Mezun izinli gidecekti. Gitti mi diye burada yine bu şekilde bir cümle yer alıyor. Devam ediyor. Terbiyeli çocuklar arkadaşlarını zemmetmez. Yukarıda nokta çıkmadı diye söylemiştim. Zem etmez, kötülemez. Yani terbiyeli çocuklar arkadaşlarını kötülemezler, zem etmezler diye de burada böyle bir cümle yer almış. Devam ediyor cümlelerimiz. Çalışkan köylünün anbarı zahire dolu olur. Yani zahire biliyorsunuz arkadaşlar, yukarıda söylemeyi unutmuştum ama buğday, arpa, tahıl, hububat ürünlerine zahire deniyor. Burada da işte çalışkan köylünün anbarı zahire dolu olur diye bu şekilde bunu da cümle içerisinde kullanmış. Bu konuyla alakalı küçük yazılarla yazılmış son cümlemiz ise çalışmak çok zevklidir diye bu şekilde de bir cümle vermiş. Çalışmak çok zevklidir. Yine büyük harflerle yazılmış iki cümlemiz daha var. Onları da okuyalım. Müezzin Zeki Efendi ezanı okudu. Zihni müezzin Zeki Efendi'nin oğludur diye de bu şekilde yine bize bu peltek Z ile alakalı cümleleri ve kelime örneklerinde öğretmiş oldu. Bu dersimizde ise J harfini göreceğiz. Bildiğiniz daha önce de belki de söylemişim derslerimizde. J harfi aslen Türkçe bir harf değildir. Arapçada da bulunmaktadır. Bu bize Farslardan, İranlardan geçmiş olan bir harftir, bir sestir. Dolayısıyla bu harfin mucidi de İranlılar olmuş oluyorlar. Şurada ejderha yazıyor. Ejderha zaten yukarıda resmi var. Yine jimnastik J harfiyle yazılıyor.
Reji arkadaşlar Osmanlılardaki tütün idaresi. Reji, Japon, Japonya, jandarma, Nejat, Jale, müjde ve müjgan kelimelerinde bize J harfini öğretmek için bu şekilde verilmiş kelime olarak ki zaten bunlardan da Nejat, Jale, Müjgan bunlar da özel isim olmuş oluyor, şahıs ismi olmuş oluyor. Devam ediyor cümle örneklerine. Jale jimnastik dersini pek sever. Jale jimnastik dersini pek sever. Müjgan Nejat Bey'e müjde verdi. Yine burada Müjgan, Nejat ve müjde J harfinin kullanılmış olduğu cümlelere örnektir. Ejderhadan herkes korkar. Japonlar küçük fakat çok çalışkan insanlardır. Demek ki ta bu kitabın yazıldığı dönemlerde de Japonlar çalışkan olarak biliniyormuş. Reji tütün satar diye de burada yine yukarıdaki benim söylemiş olduğum işte tütün satılan yer ya da tütün idaresi olduğunda burada bir kez daha görmüş olduk. Reji tütün satar diye. Devam edelim. Reji fabrikasının önünde jandarma var. Yine burada reji ve jandarma yukarıda gördüğümüz iki kelime örnek. Nejat Japonya'ya seyahat etmek istiyor diye işte burada yine istiyor gibi yazılmış ama biz bunu istiyor olarak da okuyoruz. Burada da J harfini görmüş olduk. Burada ise bize bu sefer dat harfini gösterecek. Dat harfi Osmanlıca'da hem da, D yerine hem de Z yerine kullanılan bir harftir arkadaşlar. Yani dat hem Z harfi olarak okunur. Yani yerine geldikçe hem de D olarak da okunur. Şimdi onlarla alakalı zaten örnekleri de birazdan göreceğiz. Zayıf, zarar, Ramazan, Beyaz, Razi. Burada hepsini arkadaşlar Z. Hatta şöyle baktığım kadarıyla burada D'li olarak kullanıldığını hiç burada göstermemiş arkadaşlar. Ancak mesela ben yeri gelmişken söyleyeyim size, kadı harfi datla yazılır ama dat olarak okunur. Kaza kelimesi, yani ilçe anlamındaki kaza kelimesi yine aynı köktendir. Bu da Z olarak okunur. Yine ileride bununla ilgili ayrı bir derste yaparız inşallah. Yine hazırlık, zabit, zabit subay demek. Ziya, Rıza ve Rıdvan. Bak burada Rıdvan arkadaşlar biz Rızvan diye kullanmıyoruz. Bunu Rıdvan olarak kullanıyoruz. Burada D olarak kullanılmış ama Rıza da aynı harf Z olarak kullanılıyor. Rıza zayıf bir çocuktur. Ramazan'da oruç tutmak istedi. Babası Ziya Bey razı olmadı diye cümle örneği veriyor. Devam ediyor. Sen zayıfsın. Sonra zarar görürsün dedi. Rıza yalnız bir gün oruç tuttu. Babası ona bir Ramazan ziyafeti verdi diye böyle küçük bir parçanın içerisinde bize bu dat harfinin kullanımıyla alakalı örnekleri de vermiş oldu. Devam ediyoruz. Rıdvan Bey Kadı Hazretlerine, bak burada Kadı D olarak yazmış arkadaşlar. Normalde kazı gibi yazılması, okunması gerekiyor ama bu şekilde Rıdvan Bey Kadı Hazretlerine bir ziyafet verdi. Kadı Hazretleri ziyafette fazla yemek yediği için zarar gördü. Zararın neresinden dönülse kârdır. Ziyafetler beyaz elbise giyindiler. Burada bir cümle küçüklüğü var arkadaşlar. Ziyafetler beyaz elbise giyindiler de. Ziyafettekiler olması gerekiyor olabilir arkadaşlar. Feyzi Efendi dersi çok zor hazırlar. Burada işte dersi dedi arkadaşlar. Ödev olarak da bunu belirtmiş. Yani Feyzi Efendi öğretmen olmuş oluyor. Feyzi Efendi dersi çok zor hazırlar diye de bu şekilde bir örnek vermiş oluyor.
Yine bu dersimizde yine Z harfi olarak bizim karşımıza çıkan Z, yani Türkçedeki Z sesini veren Z sesiyle ilgili dersleri göreceğiz. Burada Zafer, Kazım, Zarf, Vaiz, Zarif ve Zulüm devam ediyor. İntizam, Nizami, Vazife, Hafız, son olarak da Nazım kelimelerini bu Z harfiyle ilgili örnek olarak vermiş. Şimdi cümle örneklerine geçeceğiz. Kazım mektubu yazdı. Zarfa koydu. Hafize Hanım ile postahaneye gönderdi. Vaiz Efendi vaaz etti. Muzaffer Hanım intizamı pek sever. İntizamı, düzeni pek sever. Nazmi'nin elbisesi Hıfzı Efendi'den satın alındı diye burada böyle bir cümle daha vermiş. Yine zulüm ile dünya alt üst olur diye bir cümle daha vermiş. Zulüm ile dünya alt üst olur. Bu bina bir ay zarfında yapıldı diye yine burada zarfın olarak Z harfiyle ilgili örnekleri de vermiş. Son olarak büyük harflerle yazılmış, yani büyükçe yazılmış olan bir iki cümlemiz daha var. Onları da okuyacağız. Nazım Efendi'nin evi gayet zariftir. Nazım ve zarif. Nazmi vazifesini yazdı. İntizar ediyor. Vazifede arkadaşlar yine Osmanlı mekteplerindeki ödevin karşılığı. Nazmi vazifesini yazdı. Yani ödevini bitirdi, ödevini yaptı. İntizar ediyordu. İşte bakıyor, kontrol ediyor anlamlarına gelmektedir.
Diyoruz ve bu şekilde de bir dersimizi daha burada sonlandırmış oluyoruz. Kısaca toplarsak baştan itibaren burada peltek Z ile, burada J, burada Dad ve son olarak da Z harfleri ilgili bize örnekler verdi. Bu harfleri öğretmiş oldu. Bu dersimizi yine burada sona erdiriyoruz. İnşallah bir başka dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.